İkinci lavaşımızı da deneyelim bakalım. Ateş fazla olmasın, yanıyor. İnce olduğu için fazla ateşe gerek yok. Orta bir ateşte gayet güzel pişer. Biraz kabarmasını bekliyoruz. Kabartmayı alabiliyoruz değil mi? Evet. Hafif hafif kabarıyor. Evet. Kabardı. Şimdi bunu ters çevireceğiz. Hop. İşte böyle. Biraz da oradan hafif de oradan kabarınca ikiye ayırıyoruz. İstersek ayırdığımız yeri hafifçe pişirebiliyoruz. İstersek pişirmiyoruz. Gerek de yok pişirmeye. Evet. Ayırdık. Gayet güzel. Hiç ikinci pişirmeye de gerek yok. Evet, bunu da bu tarafından hafif bir pişiriyoruz. Ateşe tutuyoruz, hepsi o. Bu kadar. Fazla bir şeye gerek yok. İşte bakın böyle yumuşacık, güzel. Şimdi ben bir sır vereyim. Bununla, bunlar çok ince, hafif daha kalınını yapıp çok şahane evde lahmacun yapabilirsiniz. Fırında inanılmaz güzel oluyor. Benden söylemesi.